Şimdi daha ne istiyorlar yani? Ağılı her yerde bulamazlar.
Yani tasarlanıyorlar falan ama yani ayıp.
Aynen yani. Zaten odunlar da bitiyor kanka. Abu. Girişten güzel duruyor ama ha. Şurası kötü duruyor da şuradan buradan girince güzel duruyor. Sağda ahır.
Bakayım.
Güzel güzel. Bu arada
Şeye benziyor ya. E T S iki. Ha?
çitleri boyayabiliyoruz kardeşim.
Güzel. Şuradan böyle gelince E T S ikideki böyle iş aldığın yerler olur ya, oraya benziyor ya, böyle dümdüz gelince böyle.
<laughs> Şimdi bu kötü bir şey mi bir şey mi kardeşim? <laughs>
Kötü de değil, iyi de değil, normal.
Hadi yarışma challenge. İlk önce kim koyacak?
Tamamdır.
Bak sakın E'ye basıp basıp durma. Bak basmıyorum ben.
<laughs>
<laughs> Ana!
Aa,
<laughs> Hainlik oldu kardeşim. Bu biri makineyi kapamış.
evet, evet.
Kim kapattı lan makineyi? Geri gel. Dur bak. Şimdi başlayacağız dur. üç, iki, bir. Uhu! Ben kazandım, ben kazandım.
Yine mi sen koydun?
Yeho! Yeho! Ben kazandım. Yeho! Kardeşim benim de bir kurşun ister misin?
Tamamdır kardeşim.
Ben bir tane vereyim ama ya.
Yine mi sen koydun? Hayır, bu sefer
Hop bunu da alalım. Oo bak açılır kapanır olmuş bu. Bak burası açılabiliyor artık.
Yani güzel.
Hem de üç yüz altmış açılabiliyor. Yeah. Kanka ağaç bitti kardeşim. Oraya yetmeyecek bu ağaç. Ben sana söyleyeyim. Anlaşıldı. Çiftliği talan edeceğiz kanka.
Ben kesin getireyim.
Maki- makineyi kapatıyorum kanka.
Getireyim.
Gidelim keselim kanka. Yakındaki ağaçları alalım ilk önce. İlk önce çiftliğin içindekileri alalım kanka. Dıştakilere sonra bakarız.
Ne, aynen aynen.
Hadi hadi koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Üf. Tamam.
Şu oyunu bir kaydedelim de. Hadi aslanım yapabilirsin bunu.
Bence de.
Şu metale para vermeseydik iyiydi ya. Metale de para vereceğiz ya, bayağı para gidecek.
Evet.
Metal pahalı çünkü.
Daha iyi olmuş ya, zorlaştırmışlar.
Ya aynen. Çok zorlama değil işte ya. Domuz alınca bayağı para kazanıyor yine.
Oyunun süresini de arttırmışlar. İyi olmuş ya. Oyun süresi artmış.
Değil mi? Oynanma süresi altmış saatte bitiyordu normalde.
Yani mesela altmış saat değil de işte yetmiş beş saat.
Aynen. Bir on beş saat. Biraz da, biraz bayağı eklemişler ama şu yapım süreçleri var ya.
on altıncı saatindeyim oyunun. on altı saat yirmi beş dakika.
Vay. Vay. Ben ne kadar girmişim kardeşim. Bakalım. Shift tab miydi?
Saat miydi bu arada yoksa şey miydi? Bir dakika.
altmış üç saat.
Ya toplam yirmi üç saatmiş. Ben orada saati gösteriyormuş.
Aga be. Ben altmış üç saat kardeşim.
Evet, saati gösteriyorum şu an.
<laughs>
yirmi üç saatmiş.
Şu an yetmiş yedi dakika oynamışız öyle diyor.
Benimki seksen dakika. Ayıp ayıp.
<laughs> Uhu, oduncu abi. Bana da bir odun kessene.
Keselim kardeşim. Ay,
Ama sana on dolar kardeşim.
ayıp ediyorsun onu.
Tabii oğlum. Sandın. Hep ayıp ederiz biz. Ah. Oha dağlar. Bu arada bu oyuna balık tutma da gelebilir. Ben çünkü şey gördüm kanka hırdavatçıda. Olta gibi bir şey gördüm abi.
Göl de var zaten. Vardır bir balık.
Aynen. Ama herhalde bir yıl...
Şey olsa güzel olabilirdi ya aslında. Ha?
Ne?
Sen ne diyordun?
Kanka ben bir şey demiyorum işte. Aynen.
Ben şey diye düşünüyorum ya. Mesela bir, bir bu harita olsun, bir de öbür harita olsun, eski harita olsun. O ikisinden birini seçelim.
Sence hangisi?
İsteyen, isteyen sabit oynasın, isteyen böyle istediğini yapsın.
Ha.
Ya hangisi? Eski harita bilmiyorum. Nedense bana daha bir şey geliyor yani. Hoş.
Bunda birazcık değişik bir harita var.
Evet, daha tamamlamadık ya. Muhtemelen daha iyi olur burası.
Tabii tabii. Ya bir de burada şey yok kanka. Şimdi orada her şey hazırdı. Parayı veriyordun, her şey geliyordu ayağına.
Evet.
Burada artık doğalgazı bile parayla alıyorsun.
Elektrik faturası da gelirse şaşırma yani.
Işığı bir açıyorsun elektrik yiyor değil mi?
<laughs> Şak yüzde elli vergi. Bu çadırı buradan bir şekilde nasıl alacağız bilmiyorum ama bu çadır deli ediyor beni, orada duruyor ya. Ona göre yapmamız lazım düzeni. Ya gerçi ben şey düşündüm aga.
Bir de be.
Bu şu an bir şey var ya şurada. Bunun gibi bir şey yapabiliriz buraya.
Ha.
Çünkü domuzları kesip direkt burada şey yapabiliriz. Çünkü artık aygazı istediğimiz yere de taşıyabiliyoruz. Bunun gibi bir şey yapılabilir çünkü çok güzel duruyor. Açık ya.
Hmm.
Ferah ferah. İçeride et keseriz. Dolap koyarız birkaç tane.
Evet.
Peynir dolapları ayrı ama. Ya işte çok paramız olunca da bir tane şey yaparız abi. Bu depo gibi bir yer yaparız abi. Metal falan var ya abi.
Ha, bütün her şeyimizi oraya depolarız.
Aynen.
Kiler.
Aynen bir kiler yaparız.
Ters.
Ama böyle metalden aldık mı öyle ellili mellili satılıyor. Ondan işte on paket alırız.
Domates.
Bu ne varmış geçer.
Sol tarafı bitmiş çiftliğin ya neredeyse.
Hmm.
Burası ayrı ayrı dolu ama ağaç dolu burası.
Bu arada sol tarafta ağaç kalmadı kanka.
Evet evet küçük küçük böyle minik minik ağaçlar var.
Aynen. Ops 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 ops. Şunu da keselim. Oh mighty. Buraya da geç. Kapa lan kapıyı. Hayvanlar kaçacak. <laughs>
Ayıp ayıp.
Şunu şöyle yapalım. <laughs> Wow. Aslan.
Rekorlar yağdırmışız bu öfkeli.
He?
Öyle diyor.
Ne olmuş?
Rekorlar yağdırmışız bu öfkeli.
Neymiş ki?
Ne bileyim öyle diyorlar zaten.
Hızlı ve Öfkeli her zaman bir rekordur oğlum.
Nerede böyle?
Gerçekten Hızlı ve Öfkeli hakkında düşüncelerini merak etmiyorum. Çünkü dünyanın en iyi filmi hakkında kötü yorum yapamazsın.
Ha,
Ya.
evet.
Adamlar dünyayı kurtarıyor. <laughs> Her filmlerinde arabayla dünyayı kurtarıyorlar. Daha ne istersin?
Ya oğlum bu odunlar yerin aşağısına düşüyor, çıldırtıyor ya.
<laughs>
Görüyorum böyle aşağıya gittiğini görüyorum odunun.
Aga be. Yoksa sen de mi bug'la oynuyorsun?
<clears throat> Acaba öncekinden başka.
Düşünsene burası büyüyormuş. on tane ahırımız oluyormuş. Videomuz bu kadardı LUKOS. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.